Herkese merhabalar. Doçent ünvanlı bir öğretim üyesiyim. Bu videolarda sizlere akademik bazı konularda bildiklerimi elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Bu serinin bir önceki videosunda tezin ne olduğu ve bir tezin hangi bölümlerden oluştuğu üzerinde durmuştuk. Bu videomuzda ise tezin giriş bölümünün ne olduğunu ve nasıl yazılması gerektiğini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle tezin giriş bölümü nedir? Bununla başlayalım. Giriş bölümü bir tezin ilk olarak yazılan bölümüdür. Bu bölümden sonra genel bilgiler, kuramsal çerçeve, yöntem, bulgular, tartışma ve sonuç gibi bölümler gelir. Ancak önceki videoda ifade ettiğimiz üzere bu bölümlerin isimleri ve sıralanışı tezin hazırlandığı bölüme göre, alana göre farklılık gösterebilir. Giriş ise kendinden sonraki bölümlerin aksine bir tezde ismi değişmeyen ve ilk sırada yer alan bölümdür. Bu bölümün bazı alanlarda alt başlıklardan da oluşması istenir. Bazı bölümlerde ise alt başlıklardan oluşmaması istenir. Böyle bir durum tez yazım kılavuzunda belirtilir. Ayrıca kaç sayfalık bir bölüm olmalı derseniz 3-5 sayfalık bir bölüm yeterlidir diyebiliriz. Ancak önemli olan birazdan belirteceğimiz bilgilere bu bölümde yer verilmesidir. Önemli olan sayfa sayısı değildir, o bilgilerin yer almasıdır. Şimdi genel olarak giriş bölümünde neler olur? Bu bölüm yazılırken nelere dikkat edilmelidir? Bunlar üzerinde duralım. Bu bölüm tezinizi eline alan bir okuyucunun tez konusu ile ilgili genel anlamda bir bilgi sahibi olduğu, konunun önemini anladığı, bu tezin neden yapıldığının cevabını bulduğu, okuyucuyu teze hazırlayan bölümdür. Bu nedenle bu bölümde tezin konuları ile ilgili detaylı bilgiler verilmez. Yani kendisinden sonra gelen bölümlerde olduğu şekilde detaylı bilgiler verilmez. Ancak okuyucunun bunlardan önce bir ön bilgi sahibi olması istenir. Dolayısıyla giriş bölümünde şimdi madde madde göstereceğimiz bilgiler yer alır. Öncelikle tezin konusuna bu bölümde çok genel bir giriş yapılır. Ardından temel bazı tanımlar yapılabilir. Bunun ardından konunun önemiyle ilgili genel bilgiler sunulur. Neden bu konunun seçildiği, tezin konusu ile ilgili temel problemin ne olduğu, hazırlanan tez ile hangi boşluğun doldurulacağı, diğer araştırmalardan farklılığının bu araştırmanın ne olduğu, tezin özgün değerinin ne olduğu buna bağlı olarak, ardından tezin literatüre veya alana nasıl bir katkı sağlayacağı, konuyla ilgili bugün gelinen noktanın ne olduğu veya mevcut durumun ne olduğu, tezin sınırlarının ne olduğu, bu tez yapılırken hangi sınırlar içerisinde bu çalışmanın yapıldığı, tezin amacının ne olduğu, net bir şekilde amacının ne olduğu belirtilir ve cevap aradığı araştırma soruları veya test edilen hipotezler gibi bilgiler yer alır giriş bölümünde. Şimdi bunlarla ne demek istiyoruz? Bir örnek üzerinden anlatalım. Hipertansiyon hastalarında yaşam kalitesinin arttırılması için hastalara verilecek bir eğitim başlıklı bir çalışmamızın olduğunu varsayalım. Tamamen bir varsayım olarak buradaki başlığı ortaya atıyorum. Hipertansiyon hastalarında yaşam kalitesinin arttırılması için hastalara verilecek bir eğitim.
Böyle bir çalışmamız olduğunda öncelikle tezin konusuna çok genel bir giriş yapabiliriz. Öncelikle diyebiliriz ki hipertansiyon bugün oldukça yaygın hastalıklardan birisidir. Ardından temel bazı tanımları yapabiliriz. Hipertansiyonun ne olduğunu ve varsa bunun türlerini tanımlayabiliriz. Bu tanımları verebiliriz. Bunun ardından konunun önemiyle ilgili genel bilgiler sunabiliriz. Deriz ki bugün hipertansiyon dünyada ve Türkiye'de oldukça yaygın, mücadele edilmesi gereken bir hastalıktır şeklinde bir bilgi verebiliriz ve bunu neden bu konunun seçildiği ile birleştirebiliriz. Bundan dolayı bu konunun seçilmesine ihtiyaç duyulmuştur şeklinde bir geçiş yapabiliriz. Bunun ardından tezin konusu ile ilgili temel problemin ne olduğuna gelebiliriz. Burada asıl konumuz hipertansiyon, biraz genel bir konu. Bizim buradaki konumuz hipertansiyon hastalarında yaşam kalitesinin arttırılması için verilecek bir eğitim. Dolayısıyla burada hipertansiyon hastalarında yaşam kalitesinin önemli bir problem olduğunu belirtebiliriz ve bu tez ile buradaki verilecek eğitim ile hangi boşluğun doldurulacağını, yani buradaki yaşam kalitesinin arttırılması boşluğunun doldurulacağını belirtebiliriz. Ayrıca bu çalışmanın diğer araştırmalardan farklılığının ne olduğunu da yine buna bağlayabiliriz. Deriz ki bizim vereceğimiz eğitim yaşam kalitesinin bu hastalarda arttırılması için önemli bir eğitim. Daha önce bu konuda herhangi bir çalışma yapılmadığını görüyoruz veya yapılan çalışmaların oldukça sınırlı olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı çalışmamız diğer çalışmalardan farklılık gösteriyor. Buna bağlı olarak da tezimizin özgün değerini bu oluşturuyor ve buna bağlı olarak da biz literatüre, alana bir katkı sağlayacağımızı düşünüyoruz. Çünkü verilecek bu eğitimin hipertansiyon hastalarında yaşam kalitesinin arttırılması için bir fayda getireceğini düşünüyoruz şeklinde bilgiler verebiliriz. Ayrıca konuyla ilgili bugün gelinen noktanın ne olduğunu veya mevcut durumun ne olduğunu da verebiliriz. Bunu daha önce de verebiliriz. Bir yerde bugün bu konuda gelinen noktanın şu olduğu ancak bunun yeterli olmadığı ve bu durumun geliştirilmesi gerektiği gibi bilgileri verebiliriz. Bunun ardından tezin sınırlarını veririz. Deriz ki bu çalışma şu ilde şu kadar hasta üzerinde yapılacaktır. Sınırlarımız bunlardır şeklinde bir bilgi verebiliriz. Ardından net bir şekilde amacımızı ifade ederiz. Girişte net bir şekilde amacın belirtilmesi gerekmektedir ve tez bittiğinde, tezin sonuç bölümü yazıldığında burada belirtilen amacın gerçekleştirilmiş olması gerekmektedir. Burada amacımız şu diyebiliriz. Amacımız hipertansiyon hastalarında yaşam kalitesinin arttırılması için hastalara verilecek X eğitiminin etkinliğini tespit etmek. Net olarak amacımız bu. Ardından cevap aradığımız araştırma soruları veya hipotezleri veririz. Deriz ki araştırma sorumuz 1 şu: bu eğitim yaşam kalitesinin şu yönüne fayda sağlamakta mıdır? 2. Bu eğitim şu ana kadar kullanılmakta olan şu yöntemin alternatifi olarak kullanılabilecek midir? Şeklinde sorular sorabiliriz veya bunları hipotezler şeklinde ifade ederiz.
Giriş bölümünde genel olarak burada vermiş olduğumuz maddeleri belirtmemizde fayda olacaktır. Bunu yaptığımızda tezi eline alan okuyucu tez konusunda bir ön bilgi sahibi olacak ve bundan sonraki bölümlere belirli bir seviyede bilgi sahibi olarak geçmiş olacaktır. Böylece bu videomuzda tezin giriş bölümünün ne olduğunu ve neler olması gerektiğini genel bir şekilde anlatmış olduk. Umarım faydalı olmuştur. Her türlü sorunuzu yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Kanalımıza abone olur, videoyu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.